Çizgi film karakterlerimizde bazıları ilham alındığı, bazıları ise kendilerini benzetmeye çalışan kişiler. Küçük Deniz Kızı'ndan İnanılmaz Aile'ye, Rango'dan Cesur'a, Shrek'ten Tom ve Jerry'ye işte gerçek hayatta var olan yirmi beş çizgi film karakterleri. birinci Edna Mode, İnanılmaz Aile, İnanılmaz Aile, iki bin dört'nin moda tasarımcısı karakterlerinden Edna Mode'un görünüş itibariyle kime benzediğini tahmin etmek çok da zor değil. Adeta C S L A dizisinden tanıdığımız Linda Hunt'ın üç boyutlu animasyon hali. O arada filmin yönetmeni Brad Bird'ün aynı zamanda Edna Mode'u seslendirdiğini de ekleyelim. İkinci Peter Pan Treasure Island, So Dear to My Heart, bin dokuz yüz kırk dokuz, Song of the South, bin dokuz yüz kırk altı gibi önemli yapımlarından sayılan filmlerde gördüğümüz Bobby Driscoll gülüşüyle Peter Pan'e hayat vermiştir. Üçüncü Kaptain Hook, Peter Pan Peter Pan, bin dokuz yüz elli üç, in kötü adamı Kaptain Hook'u kim unutabilir ki? Amerika'da yardımcı oyuncu olarak kariyer yapmış olan Hans Conried, Kaptain Hook'u seslendirirkenki performansıyla hafızalarda yer etmiştir. Dördüncü Robin Hood The Adventures of Robin Hood, bin dokuz yüz otuz sekiz, filminden tanıdığımız Errol Flynn, aynı zamanda Shrek, iki bin bir'te bir yan karakter olarak gördüğümüz Robin Hood'a ve Pocahontas, bin dokuz yüz doksan beş'taki John Smith karakterine de ilham vermiştir. Beşinci Pamuk Prenses Amerikalı aktris ve dansçı Margaret Champion, Disney karakterlerinden Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, bin dokuz yüz otuz yedi'den Pamuk Prenses, Pinokyo, bin dokuz yüz kırk'dan tanıdığımız Mavi Peri, Robin Hood, bin dokuz yüz yetmiş üç'dan Marianne ve Fantasia, bin dokuz yüz kırk'daki Hipopotam'da görünüşüyle ya da dansıyla bir şekilde vücut bulmuştur. Altıncı Prenses Merida, cesur animasyon filmin önemli bir karakteri. Zencefil saçlarını gördüğümüz zaman İskoç kökenli yönü dikkatimizi çekmekte. Kısacası Merida etkili bir karakter. Bu yüzden dünyanın dört bir yanından ona benzemen isteyen kadınlar vardır. Bu fotoğrafta da Merida'da tıpatıp benzeyen gerçek bir kişi görüyorsunuz. yedinci Doktor Facilier, Prenses ve Kurbağa Prenses ve Kurbağa, iki bin dokuz'nın kötü karakteri Doktor Facilier'e hareketleriyle hayat veren Bruce W. Smith, yaptığı figürlerle pop müziğin efsaneleşmiş ismi Michael Jackson'dan ilham aldığını açıklamıştır. Smith, aynı zamanda Doktor Facilier'i Kaptain Hook, Peter Pan, bin dokuz yüz elli üç ile Cruella'nın yüz bir Dalmaçyalı, bin dokuz yüz altmış bir oğlu olarak tanımlamıştır. sekizinci Jessica Rabbit yirmi beş yaşındaki Pia Fox çizgi film karakteri Jessica'ya benzemek için tam on beş estetik operasyon geçirdi. İsveçli kadının vücudu görenleri hayrete düşürecek cinsten. İstediğini başarmış mı bilinmez ama benzer yanları oldukça fazla. Fox büyük bu ameliyatlara üç yüz kırk beş bin lira harcadı.
dokuzuncu. Chip, Ne Dale sevimli sincaplar Chip ve Dale, birlikte atıldıkları macerayı anlatan Chip, Ne Dale Rescue Rangers, bin dokuz yüz seksen dokuzda taktıkları şapkayla adeta Indiana Jones'a selam çakmışlar. onuncu. Üvey Anne, Külkedisi Amerikalı aktris Eleanor Audley yüz ifadesiyle ve sesiyle Külkedisi, bin dokuz yüz elli'indeki Cinderella'nın kötü kalpli üvey annesine hayat vermekte kalmamış aynı zamanda Uyuyan Güzel, bin dokuz yüz elli dokuzdaki cadıyı canlandırmıştır. on bir. Timsah Louis, Prenses ve Kurbağa ünlü caz trompetçisi Louis Armstrong, Disney tarafından yine trompetçi olarak fakat bir kedide var olacakken son anda proje geri çekilmiştir. Ancak Prenses ve Kurbağa, iki bin dokuzdaki trompet çalan Timsah Louis karakteri sayesinde sanatçıya ve trompetine saygı duruşunda bulunulmuştur. on ikinci. Pocahontas Pocahontas, bin dokuz yüz doksan beş'ın baş karakterine ilham veren Alaskalı aktris Rene Bedard, daha sonra da Terrence Malick'in Yeni Dünya, Amerika'nın Keşfi, iki bin beş filminde bu kez Pocahontas'ın annesini canlandırmıştır. on üç. Rango Rango, iki bin on bir'nin yönetmeni Gore Verbinski, Emotion Capture adında yeni bir metot geliştirdi. Johnny Depp ve diğer oyuncuların bu yöntemle gerçek kostümler ve dekorasyonla özel bir düzlemde rollerini oynadılar. Bu sırada da teknik ekip onların görüntülerini, ifadelerini ve duygularını kayda alarak elde ettiklerini yarattıkları karakterleri oluştururken kullandılar. on dördüncü. Ursula, Küçük Deniz Kızı Küçük Deniz Kızı, bin dokuz yüz doksan'ın muazzam kötü karakteri Ursula'nın ilham kaynağı, şov dünyanın efsaneleşmiş drag queen'i dikkatle izlediğinizde Divine'in hareketlerini ve dans figürlerini fark etmeniz mümkün. on beşinci. Scooby-Doo, Danua türü bir köpektir. Hayalet, hortlak gibi şeylerden çok korkar. En sevdiği şey Scooby bisküvisidir. Gördüğünüz bu köpek de bir Danua türü. Scooby benzerliği olağanüstü.